Giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına.
Gerçekten yok ya. Sus lan! Böyle bir şey yok ya.
Uçtu mu?
Hadi biraz. Hadi biraz. Hadi biraz. Hadi biraz. Hadi biraz. Şöyle. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Uçtu mu?
A takımı.
Hep beraber desene ya. Ne oldu?
Ece Amazon, bir Amazon kadını olarak ok attığını düşünerek vuruldum ben de. Doğru değil miydi o? Hapşurma mıydı yoksa? Çok yaşa.
Uçtu mu?
I could but I didn't want bizi bitlemiş. Çok teşekkürler. Caz için bir kitap önerebilir misin demiş. Discord'dan iletişime geçsin olmadı. Ya da hemen bir kitap söyleyebiliyor musun abi?
Kaşağı.
<laughs> Yata bizi desteklemiş. Çok teşekkür ederiz.
Uçtu mu?
부르셨나요?
보가츠 전화해 주세요.
보가츠 휴대전화님에게 전화 거는 중.
Arıyor. Arıyor. Arıyor.
Uçtu mu?
Enişte mi oluyor cidden? E ben ama bunun geyiğini yaparım ona. <laughs> Eniştene bir çay koy falan diye kovar beni evden. <laughs> Uzay mühendisi falan adam böyle. <laughs> Adam uzay mühendisi, ben YouTuber hey falan. Ne denir ne denir o denir. <laughs> Çok komikmiş, kalkıyorum falan diye bir herif böyle çay koy bana falan diye. Az siktir git oradan. <laughs> Yarrak kafalıya bak. <laughs> 30 yaşında gelmiş, 30 yaşına YouTuber'lık yapıyor. Uzay mühendisine yaptığı şeye bak.
Uçtu mu?
My letters don't reach you. I hope these lyrics in sync.
Where are we going? Why are we slowing down?
<laughs> Soykan böyle. <laughs> Bu mu lan?
Hayır yani.
Bu program bu mu? Falan. Ay Allah.
Ya hayır. 1,5 dakika olmuş.
Şaka yapıyorum.
Parça 3.40 zaten. Hani bu saatten sonra sen bana ne yapsan bu parça dönmeyecek artık diye ben şey yaptım. Kapatalım dedim yani.
Çok güzel ya.
Uçtu mu?
Gitme sorgusu bölük bölük bendeki bu yürek senin bile korkudan büyük.
Ne arası ulan?
Gidemedim araya ben araya. Gidemedim araya araya. Gidemedim araya.
Ben sana hakkımı giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına.
Uçtu mu?
Ne oldu? Alo. Yayın mı gitti? Zoom mu çöktü? Beni duyuyor musunuz? Yayın da mı gitti? Zoom gitti. Beni duyuyorsunuz.
Uçtu mu?
Uzun zamandır konuk etmek istediğimiz bir müzisyen var yanımızda, Ercüment Korkut. Ve 2018
Peki benim bakış. <chuckles>
<laughs> Düzeltsem mi? Hiç bozmasam mı?
Oğlum o anda aklıma o kadar çok şey geçiyor ki yani size anlatamam ya.
Uçtu mu?
Ne?
Devam etsen.
Hayır, bu böyle, bu ne yaşam? Bir şey diyeceğim, sen kimsin?
Küfür etmek istemedim cam açıkken ve yayın açıkken. O yüzden ben de
Ben oyunda Detroit'ten geldi sandım. Boğaç, sen ne yapıyorsun ya?
şerefsiz Petito bu tel yırtıldığı için çıkıp dışarıda oturabileceğini düşünüyor 5. kattayken. O yüzden ben de kendisine karimarimaş tane falan gibisinden kızdım.
Ha evet, iyi yapmışsın. Ama bu hayvan Türk bir hayvan. Türkçe biliyor. Öyle şeyler söyleme.
Yok, anlıyor.
Uçtu mu?
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Cennetten çiçek, Allah çiçek, a çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum bu yollarda. Kaybolmuş gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.